Kısa bir yurt deneyimim oldu başka bir yerde. Burayı duyduktan sonra orayı bırakıp buraya yerleştim. Odamızda Wi-Fi'miz var. İstediğimiz zaman film izleyebiliyoruz, derslerimize çalışabiliyoruz. Çok güzel imkanları var.
Büyükşehir'in yurtları öğrencilere aile evini aratmıyor.
Burada gönül rahatlığıyla kalıyorum. Evi aratmıyor. Sıcak su her daim var. Yemek ve çamaşır konusunda hiç sıra beklemedim. Odalar az kişi, ferah bir ortamda çalışıyorsun.
Daha önce yurtta kaldığımda yedi kişilikti. Odalar en fazla dört kişilik oluyor. Konfor açısından ev tadını veriyor.
Yurtlarımızda sabah kahvaltısı ve akşam yemeği verilmekte. İnternet, sıcak su, çamaşır, kurutma, ütü hizmetlerinin yanı sıra kişisel çalışma alanları, toplu çalışma alanları, kütüphaneler gibi hizmetlerden öğrencilerimiz faydalanabiliyor. Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in öğrenciye desteği her zaman artarak devam ediyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman öğrencinin yanındayız.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.